Eğitim demişken de L G S sonuçları açıklandı. Tercih sürecine geçti öğrenciler. Yoğun bir süreç onları bekliyor. Stresli bir süreç onları bekliyor. Bu süreçte bizim nasıl bir katkımız olur diye düşünürken elbette ki bir eğitimciden destek almak e, gerekiyor ve eğitimci Tuncay, Tuncay Yüksel bu bölümde gün ortasının konuğu olacak. E, gençlerimize bir nebze de olsun destek olmak amacıyla. Sayın Yüksel, hoş geldiniz. İyi çalışmalar diliyorum. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Sağ olun.
Ee, zorlu bir süreç e, Sayın Yüksel ve özellikle liselere geçiş sınavında e, sonuçların açıklanmasıyla birlikte tercih süreci e, başladı.
Cansu Hanım.
E, süremiz çok uzun değil ama gençlere e, ne önerilerde bulunursunuz, neleri dikkate almalılar tercih yaparken? Çünkü onlar için zorlu ve az önce de söylediğim gibi stresli, yorucu bir e, süreç. Bu süreç sizin tavsiyeleriniz de çok kıymetli elbette.
Teşekkür ediyorum. Ee, on yedi Temmuz, yani bir haftamız kaldı. on yedi Temmuz itibariyle tercih süremiz sona eriyor.
Hı hı.
Bütün öğrencilerimiz tercihlerini yaparken daha önce de e, mesleğimiz gereği öğrencilerimize beyan ettiğimiz şekli şudur. Üç aşamalı bir tercih sistemimiz var. E, yerel tercih yapıyoruz. En az bir, en fazla beş. Yerel tercih şu demek: öğrencilerimizin alan, yani adrese dayalı bulundukları ikametle ilgili tercih yapma hakkı veriyor sistemimize. Bu zorunlu. Bütün öğrencilerimiz bunu yapması gerekiyor. Gerekçesi de hiçbir öğrencimizin açıkta kalmaması hedefleniyor. Adresimize dayalı üç tercih yapabiliyoruz. Bir de adresimizin dışında iki tercih yapabiliyoruz. Böylelikle yerel tercih kısmında beş tercih yapma hakkımız var. İkincisi, bizim sınavla alan yerler tercih hakkımız var. Burada merkezi sınavla yerleştirme yapılan tercihlerimizde de on okul belirleyebiliyoruz. on tane okul. Okul türlerimiz ülkemizde bellidir. Fen liseleri, sosyal bilim liseleri, Anadolu liseleri, proje okulları kapsamında türlerimiz vardır. Burada da en fazla on tercih yapacağız. Peki on tercih yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Öğrencimizin burada e, Milli Eğitim Bakanlığımız bu yıl ebeveynlerimize de bir kılavuz yayınladı. Burada oldukça açık ifadelerle veliye e, neler yapması gerektiği de söylenmektedir. Burada öğrencilerimizin bu yılki almış olduğu L G S puanında puan bazı değil de yüzdelik dilim dikkate alınarak, yüzdelik dilim dikkate alınarak somutlaştıralım. Yüzde üçe giren bir öğrencimiz merkezi puanla tercih yaparken nasıl bir tercih yöntemi izlemeli? Yüzde birden başlayabilir. Yani sıralamanın daha üstüne çekebilir ve altına. Yani bir ile beş arasında üç dört sıra diyoruz biz buna, tercih yapabilir.
Burada tercihlerimiz e, yaparken de nelere dikkat edeceğiz? Tabii ki burada karar vericiler e, öğrencilerimiz ve anne babalarımız.
Hı hı.
Onları bu zamana kadar yalnız bırakmadıkları gibi bundan sonra da destekliyorlar. E, fakat çok kafa karıştırıcı bir durum yok. E, adresimize yakın, nitelikli bir okul yazabiliriz ya da adresimize gidiş gelişinde problem yaşamayacağımız, bildiğimiz e, hem referansları güçlü hem başarı kanıtları olan yerleri de yazabiliriz. Merkezi on tercih yaptıktan sonra bir de son bölümümüz var. Son bölümümüzde de pansiyonlu okullarımız. E, bu ne demek efendim? Şu şekilde arz edelim. Pansiyonlu okullar öğrencinin yatılı olarak lise öğretimine devam etmek istediğinde tercih ettiği okullarımızdır. Bunlar da nerelerde, hangi okullarımız var? Hepsi e, sistemimizde kayıtlı. Tercihlerimizi yaptık. Tabii ki yaparken de P D R uzmanlarımızın dahilinde yaparsak hata e, riskimiz azalır.
Hı hı.
Tercih sıramızı düzenlerler. İstediğimiz yerlere göre düzgün bir sıralama yaparlar. Ne tercihler yapıldıktan sonra mutlaka okullardan onaylatılmak zorunda. Ben tercih yaptım fakat onaylatmadım. Tercih geçersizdir. Tatildeyim efendim, nasıl yapayım tercihimi? Tatilde, tatil yöresinde bulunduğunuz bir okul müdürlüğünden de tercihinizi onaylatma hakkınız vardır. Bütün bunlar neden? İyi bir liseye gidelim, iyi bir yeni bir yıl başlıyor artık, dört yıl serüveni daha sağlıklı sürdürelim diye. E, parçamız çok tabii ama özetle bunları arz etmek istedim.
Ee, özellikle yüzdelik dilime dikkat çektiniz e, hocam.
Başka sorunuz varsa alabilirim. Evet.
Bunu biraz daha açalım mı öğrenciler için?
Evet.
Çünkü gerçekten çok önemli. Bütün hesaplamalar aslında bu yüzdelik dilim üzerinden e, yapılacak ve öğrenciler buna göre, yüzdelik dilime göre e, yerleştirilecek okullarına.
Evet. Doğru. Yüzdelik dilim nedir? E, puan e, sonuçları bize geldiğinde iki sonuç görüyoruz. Bir, il yüzdelik dilimimiz, ikincisi Türkiye yüzdelik dilimimiz.
Hı hı.
Burada tercih yaparken bizim için önemli olan Türkiye'deki yüzdelik dilimimizdir. Türkiye'deki yüzdelik dilimimize bakarak merkezi sınavla yerleştirilen okulları tercih etmeliyiz. Peki bu yıl tercih ederken ben somutlaştıralım efendim. E, Tuncay, öğrenciyim, sekizinci sınıfı bitirdim. E, Türkiye'de yüzde bire girdim. Türkiye yüzdelik dilimim yüzde bir. Nasıl bir tercih yapmalıyım? E, istatistikler şöyle. Geçen yıla oranla bu yıl öğrencilerimizin öğrencilerimizin e, geçen yıl e, ben yüzde beşe girecekken, e, pardon özür dilerim, yüzde ikiye girecekken bugün yüzde bire gire, girebiliyorum aynı netlerle. Böyle bir sonuç verdi bu iki bin yirmi dört L G S bize.
Hı hı.
Geçen yıl yüzde bire, yüzde ikiye girecekken bu yıl aynı netle yüzde bire girebiliyorum. Bu önemli bir ayrıntı. Geçen yıl yüzde altıya girebilecek bir öğrenci bu yıl aynı netlerle yüzde üçe girebiliyor. Peki karşımıza çıkan tablo nedir? O zaman tercih yaparken ben Tuncay, sekizinci sınıfı bitirmiş bir öğrenci, yüzde birlik dilimle tercih yaparken çevremdeki fen liselerime bakıyorum. Fen liseleri, örnek veriyorum, A Fen Lisesi geçen yıl yüzde sıfır nokta iki ile almış.
Hı hı.
Tercih yapabilir miyim? Tabii ki yapmalıyım. Peki illa yerleştirilmek, sonuçta bir liseye gideceğim için yüzde sıfırla yüzde üç arasında tercih yapabilirim ve gayet sağlıklı bir tercih yapmış olurum. Burası önemli. Ben yüzde beşe girdim.
Evet.
Nasıl tercih hakkı kullanayım? Yüzde iki ile, yani arada biz üç öncesi üç sonrası diye şu an planlama yaptık.
Hı hı.
Yani yüzde beşe giren bir öğrenci üç dilim geriye giderseniz yüzde iki, üç dilim yukarı giderseniz yüzde sekiz. Yüzde iki ile yüzde sekiz arasında kabul eden okulları tercih etmesi sağlıklı bir tercih yöntemidir.
Evet. Gerçekten e, bu ayrıntı çok önemliydi ve e, gençlerimize de e, ışık olacaktır. Çok teşekkür ediyoruz e, Sayın Tuncay Yüksel, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Bütün gençlerimize e, başarılar diliyoruz. Güzel bir eğitim hayatı diliyoruz elbette. Size de çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar.